Aksaray'da havai fişek yangına neden oldu. Hasas Mahallesi'nde boş arazide çıkan yangın çevrede paniğe yol açtı. Olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri yangına hızla müdahale etti, alevler büyümeden kontrol altına alındı. Polis ekipleri yangının çıkış nedenine ilişkin inceleme başlatırken yetkililer benzer olayların yaşanmaması için vatandaşları uyardı. Haberin detayı yenigungazete.com adresinde.